Dünya, tarihte kaybolan büyük hazinelerle dolu, altın şehirler, kaybolmuş hazineler ve bilinmeyen gömüler. Peki bu hazineler nerede? İşte en ünlü kaybolan hazinelerin peşine düşüyoruz. El Dorado, Altın Şehir. Bütün dünyada efsanevi altın şehir El Dorado'yu arayan kaşiflerin izlediği yolculuklar ve bu kaybolmuş şehirle ilgili bugüne kadar bulunan ipuçları. Kolombiya ve Venezuela'nın ormanlarında kaybolan bu efsanevi altın kenti bulma çabaları birçok araştırmacıyı ve maceracıyı peşinden sürükledi. Ama El Dorado gerçekten var mıydı? Kayıp Nazi Altını. İkinci Dünya Savaşı sonrasında kaybolduğu söylenen Nazi altınları hakkında yapılan araştırmalar ve bu altınların izini süren maceraların detayları. Bu altınların hala günümüzde peşinden gidiliyor. Birçok insan Nazi'nin altınlarının kaybolduğu yerin Polonya'daki bir tünel sistemi veya başka gizli yerlerde olduğunu iddia ediyor. Kayıp MısırHazineleri, Tutankhamun'un kayıp hazine sandığı. Tutankhamun'un mezarında bulunan altınlar ve değerli eşyaların yanında kaybolan bir başka hazine sandığı olduğu söylentileri. Ayrıca Mısır'ın gizemli hazine avcıları ve piramitlerden çıkan bazı ipuçları. KayıpAltınTreni, Japonya'nın altın treni. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japon İmparatorluğu'nun kaybolan altın treninin peşine düşen kaşiflerin maceraları. Tren, Güneydoğu Asya'da bir yerlerde kaybolmuş ve yıllar içinde efsane haline gelmiş. KayıpAztekAltını ve TemploMayor. Azteklerin kaybolan altınlarının ve efsanevi hazinelerinin peşinden gidilen hikayeler. Templo Mayor'un altında gizlenen değerli eşyalar ve altınlar. Daha fazla içerik için abone olabilirsiniz.